Adalet ve Kalkınma Partisi Şavşat İlçe Başkan Vekilim, değerli yöneticilerim, Şavşat'ta görevini sürdüren Söğütlü, Armutlu, Yeniköy mahallelerimizin çok kıymetli muhtarları, yine Şavşat'ta ikamet eden, şu an Efkar bölgesindeyiz. Mahallemizde ikamet eden Şavşatlı hemşerilerim, ablalar, hanımefendiler, beyefendiler, benimle beraber belediyemizde görev yapan değerli meclis üyelerim, daire müdürlerim, belediye personelimiz ve şu an asfalt çalışmasında hizmet eden değerli kardeşlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Değerli Şavşatlı hemşerilerim, biz göreve gelirken seçimlerden önce Şavşat'la ilgili vaatlerimiz vardı, projelerimiz vardı. Bunların hepsini biz bir bir yerine getireceğiz. En önemli çalışmalarımızdan birisi de Şavşat'ta çocuklarımızın ayağını çamurdan, arabalarımızın tekerleklerini çukurdan kurtaracağız dedik ve bu çalışmamızı başladık. İlk hamle olarak Söğütlü Mahallesi'nde çok güzel bir asfalt çalışması yaptık. Oradaki çamuru, çukuru, oradaki rezaleti biliyorsunuz. Orada güzel bir asfalt çalışması oldu. Asfalt çalışmasını da arka sokaklardaki sokakları da kilit taşı ve yine asfalt olarak tamamlayarak hem ana caddeyi ve Söğütlü'deki bütün cadde ve sokakları asfalt ve kilit taşıyla tamamladık. Yolun iki tarafını da yine Erzurum Belediyesi'nden almış olduğumuz destekle kaldırım yaptık. Şimdi ise Efkar bölgesindeyiz. Ancak Efkar bölgesinden önce 100 senedir bir el arabası bile asfalt dökülmeyen Armutlu Mahallesi'nde asfalt çalışması yaptık. Gerçekten kışın Armutlu Mahallesi'nde gittiğimiz zaman özellikle Makusa bölgesinden yukarıya doğru çıkarken ciddi manada insanların zorlandığı, araçların zorlandığı, insanların, hemşerilerimizin mağdur olduğu yollar vardı. Orada 1,5-2 kilometreye yakın sıcak asfalt döktük. Birinci sınıf. Evet, oradan Efkar bölgesine geldik. Şu an hastanenin altındayız. Hastane caddesindeyiz. Hastaneye giden yolun üzerindeyiz. Burada da asfalt çalışmamız bütün hızıyla devam ediyor. Bu bölgede hastane yoluna çıkan yan yollarla beraber Efkar bölgesindeki asfalt çalışmamızı birkaç gün içerisinde tamamlamış olacağız.
Değerli kardeşlerim, bu asfalt çalışmalarını tamamlarken yine Şavşat'ın bu sene tamamlamış olacağız. Yine önümüzdeki süreçte Maçarelta ve diğer bölgelerdeki sokaklarda, caddelerde asfalt kaldırım çalışmalarımız devam edecek. Şu an Şavşat Belediyesi olarak ciddi manada kilit taşı satın aldık. Aşağıda şantiyemize stokladık. Önümüzdeki Mart ayından itibaren geçtiğimiz günlerde Ankara'ya gittim. Şavşat'ın kaldırımlarını yenilemek amacıyla kaldırım taşı, bordur, işte karayolu borduru, karotaş olmak üzere, andezit taş olmak üzere bunları satın alıp Şavşat'ın birçok cadde sokağının kaldırımlarını yenilemek amacıyla ciddi bir kaynak bulduk. Onu da Mart ayından itibaren yeni yılla beraber çalışmaya başlayacağız. Evet, ben buradan bütün bu çalışmaların Şavşatlı hemşerilerime hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Güle güle kullansınlar. Biz Allah rızası için gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam edeceğiz. Şavşat'ı en güzel yerlere taşıyacağız. Asfalt ve yol çalışmalarının dışında evet bu şu andan itibaren trafiğinden, kapalı otoparkından, pazar yerine neleri söz vermişsek hepsini yerine getirmek için canla başla çalışmaya devam edeceğiz. Oyunu iyi kurduk. 7 ay oldu göreve geldiğimiz. Oyunu kurduk. Bundan sonra da bu oyunu kurallarına göre oynayarak Şavşat'ı en güzel şekilde hizmete kavuşturacağız. Ben buradan bu çalışmalara emeği geçen bütün herkese teşekkür ediyorum. Özellikle Artvin Milletvekilimiz, Bakanımız Faruk Çelik Bey'e Şavşat'ta olsun, Artvin'de olsun, Artvin'in dışında olsun, Ankara'da nereye gittiysek bütün kapıları sonuna kadar, devlet kapıları olsun, diğer kapılar olsun sonuna kadar açılmasına sebep olan, bize destek olan, bu hizmetlerin gelmesinde ciddi katkısı olan hem Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız İsrafil Kışla Bey'e hem de Bakanımız Faruk Çelik Bey'e huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Armutlu Mahallesi Muhtarı Halis Çelik. Cumhuriyet tarihinde hiç görülmemiş bir asfalt ilk defa mahallemize dökülmüş olmaktadır. Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
İnşallah devamı da gelecek.
İnşallah devamını da bekliyoruz tabii ki.
Ben de Söğütlü Mahallesi Muhtarı Ertan Topuz. Başkanımızın vermiş olduğu sözü tutarak ilk asfaltın Söğütlü Mahallesi'nden başlayarak Veliköy Caddesi, Şavşat'ın girişi olmak üzere sağlı sollu kaldırımlarını Şavşat'a yakışır bir biçimde yaptığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışma arkadaşlarına ve bütün işçilerimize de ayrıyeten teşekkürler ediyorum.
Yeniköy Mahallesi Muhtarı Şafak Kaya, İlçemizin mahalle yollarının yeniden asfalt yapılması oldukça memnun edici oldu. Efkar Tepesi, ana yollarımız, kaldırım taşlarımız yenilendi. Başkanımıza ve ekibine teşekkür ederim.
Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu yolları yaptı, asfalt döktü, bizi bu tozdan kurtardığı için çok teşekkür ediyorum. Çok var olsun.
Öncelikle başkanım hem akrabamdır hem canımdır. Teşekkür ediyorum Nurbay Bey. Allah razı olsun. Camlarımızı açamıyorduk tozdan. Böyle hizmetler sunduğu için size de teşekkür ederiz. Başkanıma da teşekkür ederim.
Biz de başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Yolları yaptığı için.